5-6 maçına gittim ama yine iyi kurtuldular diyeyim.
Transfer yapması lazım.
Bu imkansızdır, bu parasızlık da ancak bu kadar olur. Ne kadar paran o kadar köfte.
İki tane farklı taraftar grupları var. Onlar birbirleriyle de anlaşamıyorlar, başkanla da anlaşamıyorlar.
Neredeyse düşecekti yani. Son haftalarda kurtardı.
Süper Lig'de 2024-2025 sezonu sona erdi. Konyaspor Ligi 46 puanla 11. sırada tamamladı. Peki Konyaspor camiası için bu sezon nasıl geçti? Konyaspor'un bu sezonki performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok iyi. Başarılı buldum yani. Ligde kalması yeterli.
Takımı nasıl değerlendiriyorsunuz? Futbolcuları, teknik heyeti, teknik direktör?
Bu imkansızdır, bu parasızlık da ancak bu kadar olur. Ne kadar paran o kadar köfte. Gençlere yönelmesi lazım. Yabancı transfer etmemesi lazım. Yani bu parasızlıkta yabancı futbolcu alınmaması lazım. Kendi sonuçta herkes topa vuracak kapasite var. Lisanslı oyuncu çok Konya'da. Yabancı alınmaması lazım. 3-4 tane iyi yabancı alıp diğerleri hep gençler olması lazım. Yani bu paralar boş boşuna çarçur edilmeden bu ekonomi düzeni sağlaması lazım.
Recep Uçar'ın performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
İlk önce adapte olamadı, sonra ikinci yarıda çok başarılı oldu. Bence başarılı. En fazla olacağı bu.
Konyaspor bu sene orta derecedeydi. İşte ortalarda yer buldu işte.
Teknik direktörün performansını nasıl değerlendiriyorsunuz bu sene?
Orta buluyorum, evet. Orta.
Futbolcular?
Transfer yapması lazım.
Hangi mevkiye transfer yapılmalı?
İşte forvete, defansa bir de.
Konyaspor büyük başarı elde etti.
Bu sezon nasıldı?
İnişli çıkışlı ama sonuçta işi başardı.
Teknik direktörü nasıldı Recep Uçar?
Çok güzel.
Futbolculardan memnun musunuz?
Futbolculardan memnunum ben. Bu gidişat iyi. Ama teknik direktör daha iyi.
Peki başkan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başkandan haberim yok.
Yani çok iyi değerlendiremiyorum takım olarak. Yani şey yoktu, hırs yoktu, göremedim bir hırs. Onun haricinde takım ruhu çok azdı yani. 5-6 maçına gittim ama yine iyi kurtuldular diyeyim.
Teknik direktörün performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Yani iyi diyelim. Son haftalarda düşüyor gibi oldu. Son 3 hafta sonra kurtarmaya başladı. O yüzden çok mutlu olduk yani.
Futbolcular?
Futbolcular bir şeyden mutluydum. İsmini hatırlamıyorum ama forvette oynayan Yusuf Erdoğan. Bir o iyiydi. Onun haricinde bir de Deniz Ertaş çok iyi bir kalecilik yaptı gerçekten. Onun harici yok.
Başkanla tribün arasında bir anlaşmazlık var. Anlaşamıyorlar yani. Tribüne girme olsun, taraftar olsun.
İki tane farklı taraftar grupları var. Onlar birbirleriyle de anlaşamıyorlar, başkanla da anlaşamıyorlar. Yani bu
Takımın bu sezonki performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani normal. Beklentimizden biraz daha düşük olabilir ama yine de bizi tatmin ediyor.
Teknik direktör peki Recep Uçar?
Recep Uçar yani iyi sayılır. Kimi beğeniyor, kimi beğenmiyor. Göreceli bir kavram.
Konyaspor'la hiç ilgilenmiyorum. Gereksiz olduğunu da düşünüyorum.
Neden öyle
Yazık, israf.
İsraf mı?
İsraf bu şehir için.
Futbol takımlarının o şekilde mi olmalı?
Hepsi.
Peki bu düşünce nereden
Ülkeye bir katkısı yok. Bahisin, kumarın döndüğü bir sektör.
Neredeyse düşecekti yani. Son haftalarda kurtardı.
Teknik direktörün performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onu konuya girmeyeyim ya. Çünkü herkesin ekmeğiyle oynamak istemiyorum. Onu artık yöneticiler bilir.
Yönetimden memnun musunuz?
Değilim. Çünkü iyi transferler yapmadı. Takım çok kötü durumlara düştü yani.
Güzel değerlendiremiyorum. Ben de bir taraftarım ama gittik bağırdık anca ya. Pek bir güzel bir şey göremedik yani.
Teknik direktörden memnun muydunuz?
Pek değildik.
Peki futbolculardan?
Futbolcularda kimisi hakkında güzel olumlu düşüncelerimiz var ama kimisi hakkında değil tabii ki.
Hangi futbolcunun transferinin gereksiz olduğunu düşünüyorsunuz?
Ya genel hakkında pek bir şey düşünmek istemiyorum artık.
Vallahi ben pek sporla uğraşmıyorum da normal. Kaçıncı? 13. mü?
11.
11 mi? E gene iyi.
46 puanla 11. sırada tamamladı.
Zaten bu sene futbol oynayan takım kalmadı ki. Yarısından iki katı baştakinin sondakinin arasında 20, 40 puan var, 35 puan var. Böyle olur mu ya? O öyle 2-3 puan arasından böyle sıfırlayacaktı. Bu ne, böyle oyun mu olur?